Merhaba arkadaşlar, ben Aydemir. Bugün sizlerle Yandex Toloka'dan kazandığınız paraları nasıl çekebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak için ilk önce Yandex Toloka'ya giriş yapmamız gerekiyor. Ondan sonra buradaki profilim sekmesine tıklayıp burada paralarım yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya zaten tıkladıktan sonra bizim bakiyemize cüzdanlar denilen kısım var bir de. Bizim için gerekli olan yer bu cüzdanlar kısmı. Burada Yandex Money, PayPal, Skrill ve Private Bank var. Bizim sadece Türkiye'de kullanabildiğimiz arkadaşlar Skrill. PayPal geçenlerde yasaklandı Türkiye'de, ortaklığı bitti. Yandex Money de sadece Rusya'da kullanılabiliyor. Bizim sadece Türkiye'deyseniz kullanabileceğiniz şey Skrill arkadaşlar. Skrill ise nasıl yapacağız bunu derseniz, ilk önce Google'a Skrill kaydol diyerek bir adet Skrill hesabı açacaksınız. Ama burada bir şey tüyo vereyim size arkadaşlar. Skrill hesabı açarken Euro üstünde açmanız lazım. Türk parası değil, Euro. Euro açmanızın sebebi de Yandex artık buradaki dolarlarınızı Skrill'e Euro olarak gönderiyor ve döviz farkı olmuyor. Yani şöyle diyeyim, sizin buradaki örneğin 10 dolarınız varsa 10 dolar Türk lirası olarak 30 lira ediyorsa bu 30 liranın 10 lirası bu döviz işlemlerine gidiyor. 10 liranın zaten %11'ini Skrill alıyor. Size kalan 30 liradan 8 lira falan kalıyor arkadaşlar. Baya bir paranız gidiyor diyeyim. Böyle bir şey var. Dezavantajı var Skrill'in. Bu yüzden arkadaşlar bu döviz farkına uğramamak için direkt biz Skrill hesabımızı Euro olarak açıyoruz. Euro olarak açtıktan sonra bu Skrill hesabımız Gmail yani maili neyse bu Skrill yerine tıklayarak, mesela benim bir tane PayPal hesabım var diyelim. PayPal'a tıklıyorum. Karşımıza PayPal'a giriş yapma şeyi geliyor. Buradan PayPal'ıma giriş yaptıktan sonra buraya direktman Yandex Toloka'ya benim cüzdanlarıma PayPal eklenmiş oluyor. Aynı o şekilde buraya Skrill hesabımızı giriyoruz. Sadece bizden e-postamızı girmemizi istiyor zaten. Şifre falan istemiyor. Sadece PayPal ve Yandex Money şifre istiyor arkadaşlar. Skrill hesabımıza buraya girdik. Yani kaydettik. Benim paramı artık Skrill'e yatır demiş olduk. Buraya yatır dedikten sonra para çek, parayı çek butonuna tıklıyoruz. Bize diyor ki ne kadar çekeceksiniz? Biz burada mesela bütün paramızı çekeceğiz. 7 Nokta 69 dolarımız var. Seçili Skrill. Burada diyor ki zaten çekebileceğiniz minimum tutar 1 dolar. Skrill ödeme sisteminde para transferi için tutarın %1'i oranında komisyon alınacaktır. Dikkatinizi çekeriz diyor. Talebiniz 30 gün sürebilir. 30 gün sürecek anlamında diyor. Yani bir ay içinde sizin bu paranız Skrill'e yatar diyor. 10 gün falan sürüyor arkadaşlar tahminen. Parayı buraya yazdıktan sonra parayı çek yerine tıklıyoruz. Şuna dikkatinizi çekeyim. Buraya nokta koyuyorsunuz. Virgül koyarsanız parayı çek dediğinizde gereksiz değer der. O yüzden buraya nokta koyuyoruz. Noktayı koyduk. Parayı çek dedik. Bekliyoruz. Evet, bizim paramız şu anda sıfırlandı. 0'a 0. Aşağı iniyoruz. Burada Skrill diyor. 7,69 dolar diyor. İşte şu tarihte paranız aktarılıyor halen diyor. İşlemde diyor. Tamam, paramız aktarılırken biz ne yapacağız? Ya da aktarıldığını varsayalım. Bizim para Skrill'e geldi. Bu parayı ben nasıl çekeceğim? Burada duruyor ama nasıl çekeceğim ben bunu? Şöyle çekeceksiniz. Kartlar ve banka hesapları bölümüne tıklıyoruz. Açılan yerde kredi kartı ya da banka kartı ekle diyor. Biz direkt banka hesap ekle diyoruz. Bu kredi kartı sanırım bu İnal kart falan var. Onlar da geçiyor burada bildiğim kadarıyla. Oraya falan para aktarmak için ya da bir hesabınızın, örnek bir Ziraat Bankası'ndan siz bir hesap açtınız. Bu hesabında şeyi var, kartı var. Bu kartı aktarabiliyorsunuz direktman. Biz direkt banka hesabına aktarmak için burayı seçiyoruz. Bizimki nere? Türkiye direktman. Buraya IBAN'ı giriyoruz. Bu SWIFT denilen yerde arkadaşlar, buraya her bankanın özel şeyi var. Mesela Ziraat'ınki ayrı, Garanti Bankası'nınki ayrı, İş Bankası'nınki ayrı. Bu arkadaşlar, bunu Google'dan da araştırabilirsiniz. Ziraat Bankası SWIFT yazarak çıkar zaten Ziraat'ın kendi sitesinde. Ya da gidip bankaya da sorabilirsiniz. Bu arkadaşlar uluslararası para transferinde kullanılabilen bir şey. Yani buraya IBAN'ı yazıyorsunuz. Yazalım biz bir tane mesela. TR 000. Bu bizim IBAN'ımız. Banka hesabımızın. Buraya ise o bankanın şeyi neyse. Örnek Ziraat Bankası dedik. Ziraat Bankası'nınki. Şu anda kafadan sallıyorum.
Bu mesela kod gibi bir şey arkadaşlar bu. Bu Ziraat Bankası'nın şeyi ise kodunu alıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra hesap eklemeye devam et diyoruz. Şu anda etmeyecek sanırım. Evet. IBAN'da geçer dedi. Buraya hesap eklemeye devam et derken birkaç daha sorular sorar size. Hesabım kime şey, yani zaten Skrill'i açarken şuna dikkat edin. Birincisi Euro olarak açın. İkincisi örnek Skrill'i kimin adına açtıysanız aynı isimle banka şeyi de banka hesap adı da aynı olması lazım. Örneğin siz Ahmet adında bir Skrill hesabı açtıysanız sizin banka hesabınızın, yani banka IBAN şeyinize baktığımızda bu şey banka IBAN'ı kime ait? Örnek Ahmet Topal. Ahmet Topal çıkar. Bakıyor Skrill. Burada Ahmet diye biri değil. Bu Ömer. Bakıyor Ömer Ahmet olmaz diyor. Bu sahte olabilir diyor. Parayı göndermiyor. Bu yüzden aynı soyad, aynı isimle açın ki eşleşebilsin arkadaşlar. Buradan direktmen paranız zaten buraya geldiğinde para çek bölümünden tıklarsınız. Buraya ekledik. Genel hesap dedik. Eklediğimizi varsayalım. Genel hesaptan burada paramız geldiğinde parayı çek diyoruz. Ve burada bize parayı çekmek için şeyler sunuyor. Seçenekler sunuyor. Diyor ki yine banka hesabına mı aktarayım yoksa yeni bir şey ekleyeceksin mi? Direkt biz banka hesabına diyerek işi bitiriyoruz. Siz kredi kartına derseniz yine bir ayrıyeten komisyon oluyor. Ama normal ben banka hesabıma aktaracağım derseniz normal oraya aktarıyor. Ama şey derseniz benim kredi kartı hesabıma aktar ya da başka bir şey kartıma aktar derseniz havale falan olduğu için sistem otomatik olarak sizin paradan biraz kesiyor arkadaşlar. Zaten bizim 7 dolarımız yani tahminen 25 lira falan ediyor sanırım. Bu 25'in %1'i Skrill tarafından komisyon olarak alınıyor. Geriye kalan örnek 20 lira diyelim. 20 lira bize yatıyor arkadaşlar. Yandex'ten, Yandex Toloka'dan para kazandığımızda parayı böyle çekeriz. Direkt Skrill'den parayı çekebiliriz. Yani Yandex'te daha yeni bir şey gelmedi. PayPal varken PayPal kolaydı arkadaşlar. Direkt bizim paramızı hiçbir şekilde komisyon ya da başka bir şey almadan burada mesela euro olarak, dolar olarak bize paramız kazandırılıyor. Örneğin 7 dolar buraya tekrar TL olarak PayPal'a geliyordu. Oradan direkt çekiyorduk hiçbir komisyon olmadan. Ama Skrill açıldı. Bu Skrill bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Yine bir sıkıntı falan çekerseniz, yok param çok kesildi ya da Skrill açamadım falan, alt aşağı yorumlara yazarsanız yardımcı olurum arkadaşlar. Yandex Toloka'dan para çekmek bu kadar basit, kolay anlattım arkadaşlar. Anlamadıysanız yine yorumlara sorun. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
3, 2, 1. Merhaba arkadaş. Olmadı. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Aydemir. Bugün sizlerle Yandex Total'den yok. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Aydemir. Bugün olmadı. Dur bir dakika. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Aydemir. Bugün sizlerle Yandex Toloka'dan nasıl para çekeceğiz?
Kazandığımız paraları nasıl banka hesabımıza aktarabiliriz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk önce Yandex Toloka'ya giriş yapmak ve profilim yerine tıklamaktır. Buraya tıkladıktan sonra açılan bu pencerede profilim, paralarım ve geçmişim var. Paralarıma tıklıyoruz. Burada Yandex Money, PayPal, Skrill ve Private Bank var. Yandex Money sadece Rusya'da falan geçiyor. Zaten PayPal geçenlerde Türkiye'de kaldırıldı, ortaklığı bitti. Şu anda Türkiye
Türkiye'deyseniz kullanabileceğiniz olmadı. 3, 2, 1.